Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Mavi takım skorda öne geçti.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Süper kurt.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. İkili combo. Kan kurdu. Kral öldü. Kral benim. Kurt vuruşu. Canavar kurt. Kral benim.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Ölüm kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Uzman kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Sinsi atak. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu. Kurt vuruşu.
Süper kurt.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu.
Görev tamam, kazandık.
Kurt vuruşu. Canavar kurt. Kurt vuruşu.